Bismillahirrahmanirrahim. İsmail Taşkın, eşi Zeliha Taşkın, çocukları Seher Nur Taşkın, Hanım Taşkın ve Muhammed Emin Taşkın. Kahramanmaraş'ta depremden dolayı vefat etmiştir. Allah'ım Celle Celaluhu rahmet eylesin. Ruhu şerifleri için bir Fatiha okuyalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim velezzâllin. Amin.